Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Speed Tires'tayız ve dört facecam'li video yine arkadaşlar beklediğiniz gibi, özlediğiniz gibi sizlerle beraberiz. dört kişi olduğumuz için sosyal mesafeye dikkat ediyoruz arkadaşlar. Yani örnek olalım değil mi sizlere?
Maskemizi tak.
Tabii bunlar virüs yani bulaşmasın.
Maskemizi falan takıyoruz yani dört kişi olduğumuz için <laughs> böyle bir giriş yapalım dedik.
Aynen.
Şu maskeleri çıkaralım bence, konuşamıyorum çünkü.
<laughs>
Nefes
Bence de
Bence de.
alamadım.
çıkaralım abi. Bir abarttık.
Gö gözlükler buhar yapıyor, buhar buhar. <laughs>
<laughs> Onun bir yöntemi var abi. Şu maskeyi şuradan kıvırıyorsun birkaç kere. Tamam mı? Bak şöyle.
Hı.
Kulağına takıyorsun.
He.
Boşluk kalmıyor şuradan. Buhar da yapmıyor. Tam oturuyor buraya.
İyi de şu burunların üstünden geliyor oğlum şey.
Gözlük kullananlar. İşte gelmiyor. O- Onu kıvırdığın zaman sıkı oluyor orası abi. Hava geçmiyor.
Oğlum kulağın acır kulağın.
Şöyle kıvırıyorsun, böyle takıyorsun. Bir tık acıtıyor. Yapacak bir şey yok. E gözlük kullanıyor.
Bak benimki yumuşak. Ben böyle takıyorum. Sen görmüyorsun gerçi de videoda görürsün. Ben yumuşak benimkiler.
Görmüyorum abi. Aynen tamam.
Sizinkiler ince ipliymiş. O acıtır lan kulağı. Değil mi Sezer?
Ya olur mu olmaz mı?
A, bak böyle olacak oğlum, böyle olacak. Bak,
Aynen.
Kanka bunu ben
bak.
Ya onlar da
Böyle olacak.
şimdilik buldum da geldim.
çok hava alıyor abi ya.
Bir şey diyeceğim. Ben bunu buldum da geldim.
Ne havası lan?
Ben bunu kullanmıyorum ki.
Zor nefes alıyorum ben bunda.
Ölüyorum havasızlıktan.
Ya yanlardan yanlardan o boşluk kalıyor onların.
Kanka bir şey diyeceğim.
Yok lan, kalmıyor.
Ben ben bunu kullanmıyorum normalde la.
Bana kalırsa.
Ben bunu bakkala çakkala giderken takıyorum.
He.
Hmm.
P T T veriyor bunu.
Yani ben
Sen de böyle kalın ipli kullanıyorsun değil mi?
Oğlum bir, bir fakir ben miyim la?
Aynen aynen.
Evet.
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 Neyse arkadaşlar.
Tamam özür dilerim tamam.
<laughs> Yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Yine unutmadan söylüyorum. YouTube'dan katılıp basıp gelenler ve Twitch'ten abone olanlar Discord sunucumda otomatik yetki alıyor ve sizlerle sohbet muhabbet ediyoruz. Haftanın belirli günleri ve sizlerle beraber oyun oynuyoruz diye hatırlatıyorum. Ve hadi bakalım o zaman.
Ve
Marşa basalım. Hadi gidelim artık.
Ve
El frenimizi indirelim.
Marş mı? O ne la? Ha.
<laughs>
marş ileri, marş ileri.
Toroslarla, SnowRunner'da Toroslarla test haritasındayız. Truck Night haritanın ismi arkadaşlar.
O
Çok sorun oluyor harita isimlerini. Truck Night haritasında offroadları test ediyoruz.
<chuckles>
Biliyorsunuz burada Kartal'ı test etmiştik. Offroad aynı böyle yap, büyük yapmıştık. Ben şöyle bekleyeyim, arkadan geleyim istiyorsanız şöyle. Uf, Sezer'e bak.
Yok ya estağfurullah. Sen git önden. Ay uy anam.
anam Allah.
Toros'u
Ah.
Yok Allah kaza.
Toros'u offroad yapmayan da ne bileyim yani. Biliyorsunuz Tofaş Kartal'ın gerçek hayatta da offroad yapan
Emre abi ittirsene.
var. Onun da videosunu çektik.
Sanırım Toros'un da vardı ya. Yok mu?
Yapıştır.
Samet
Teşekkür ederim abi çok
Vardır.
Kartal'a
sağ ol.
Var. Toros da var. Oğlum paletli Toros yapan bile var lan. Karda gitsin diye.
Evet.
Ee?
Sezer git. Açtım diferansiyelle dört çekeri.
Açık hepsi.
Tam geri git bir daha gel o zaman.
O da ayrı bir seviye manyaklık bu arada ya. Palet takmak falan şu araca.
Tabi oğlum. Şeyde Karadeniz'de yapmışlardı.
Belli. Tank gibi hareket ediyor değil mi bir de?
Ta tank gibi tabi tabi her yere gidiyor.
Gördüm ben de onu.
Kar yağsın mar yağsın hiçbir şey etkilemiyor yani.
Oğlum yol dayanmadı lan arabaya.
Burada sakın frene basmayın.
Aynen.
Arkadaşlar bu Mudrunner.
Salın insin kendisi.
Ben SnowRunner'ım dedim az önce bilmiyorum ama Mudrunner oynuyoruz.
Mudrunner aynen.
SnowRunner videoları çekelim mi? Böyle modlu haritalarda, modlu arabalarla veya bizim modlarımızdan yapalım mı? SnowRunner biliyorsunuz grafik olarak falan daha iyi. Güncel oyun olduğu için.
Oynanış olarak daha güzel.
Twitch'te yayınlarda falan da bayağı oynamıştık biz İlmi'yle. Değil mi?
Çekelim mi? Aynen aynen bayağı oynadık ya.
Aynen. Çekelim, çekce, çekeceğiz.
Çekmeyelim bunları çünkü birbirimizi göremiyoruz.
Ya, göremiyoruz bunu da ya.
Göremiyoruz.
Görmüyoruz evet.
Samet Allah ne verdiyse bak şimdi bak bak.
Hop. Aman abim. La la la.
<laughs>
<chuckles>
Araba, araba vallahi bildiğin ters
Oy oy.
Oğlum her yerden her yerden gidiyor.
takla atacak. Anam anam.
Buralar yine kolay.
Lan önde havuz mu var?
İleride map bitince şey var ya bir de.
Bak şimdi bak bak nasıl uçuyorum bak.
İnce yol.
Ula.
Asıl ben nasıl uçacağım, iyi izleyin bakayım.
Ana.
Of. Asıl ben nasıl?
Üstüme uçma.
Uf.
Üstüme uçma.
Hasar aldım.
<laughs>
Hilmi'nin gittiği yerden gitmeyelim, orası iyice çukur olmuştur şimdi.
Aynen. İyice batarsın ondan sonra.
La la uy.
Çekeriz, sıkıntı sıkıntı yok ama.
Yalnız ilerideki buralar çok tehlikeli bu arada ya.
Abi burası sıkıntı
Buralar çok
Çok dikkat edin abi.
ya.
sıkıntılı.
Oy burada devrilebiliriz, dikkat.
Evet.
Allah.
Ay ben tutuyorum, ben tutuyorum.
La ben Hilmi'nin üstüne çıktım.
Aa!
<chuckles>
Oğlum bura çok tehlikeli ha. Bir bekleyin de takılırsak.
Allah!
Tamam.
Bekleyin de takılırsak.
Aynen.
Tamam.
Takıldın mı lan?
Tampon yamuldu.
Yok geçtim.
Takılırsak diye ayak yapıyor.
He, ben takılırsam.
Takıldı kesin.
Aynen aynen. Arkada kalıyor ya.
Ben takılırsam. Ben takılırsam.
Aynen.
Oğlum Emre Bozkurt tanıyoruz artık seni.
Taktık onların hepsi.
Kaç yıl oldu lan?
<laughs> Oğlum takılırsak birbirimize yardım. <laughs>
<chuckles>
Eee.
He inandık he tamam he.
<laughs>
İç kamera da var şöyle.
Oğlum böyle kaldım.
Uf.
<chuckles>
Hilmi abi motor çekmiyor mu motor?
Motor çekmiyor motor.
İtekleyeyim mi İlmi?
İtekleyin.
Al.
Kanka
Bir şey söyleyeceğim.
Heh, heh, tamam.
ee?
Bu ön,
Sen gelebilecek misin? Çekeyim mi?
Gelirim ben, gelirim. Dur.
bu önümüzdeki yerde üstten mi gidiyorduk, yanlardan mı geçiyorduk?
Ha geldim. Kanka yandan yandan üstten düşünce şey yapıyor, yere düşüyordu.
Göre göremiyorum şimdi, göreceğim. E, tahtalardan gitme.
Suyun içinden geç ya. Suyun içinden geç.
En soldan geçelim, en soldan.
İçine geçiyorduk. Lan Samet ne yapıyor?
Samet yapma onu. Yapma onu.
Abi görüşürüz.
Abi oradan gidemezsin.
E soldan mı?
Vallahi giderim.
Soldan sağdan şöyle geçelim ya.
O zaman biz de gidek. Yok biz gitmeyek ya. Risk almayak bence.
Heh, ben gitmem oradan.
En soldan gidelim, en soldan.
Ben oradan gitmem.
Abi oradan
Oğlum emin misin?
Kardeşim.
çünkü askıda kalırsak sıkıntı. En başa döneriz.
Kalmazsınız ya. Şoför var, şoför var. Anlatabiliyor muyum yani?
Bilmiyorum, Kartal'la geçememiştik galiba biz.
Eyvallah, eyvallah.
Kalmam ya.
Geçtik geçtik kardeşim, tamamdır.
Almam ya. Şş, Samet'e bak baba, şekil şukul falan yapıyor lan.
Şekilsin ya.
Öyle öyle. Hadi bekliyorum hadi.
<chuckles>
Ama Samet suyun üstünden
<laughs>
Dur, dur şurada bir ineyim de çay demleyeyim de sizi bekleyeyim.
gitmek de bir baba yiğitlik ister yani. Sen tahtanın üstünden geçersin ama.
Birazdan çok kötü taklaya geleceğim ben abi. <laughs>
<laughs>
Emre ben çok pis yardırıyorum, bas gaza.
Kahve içiyorum ben de. Kahve içerek de offroad yapmayan da ne bileyim yani.
Abi hemen olaya.
Ne bileyim yani değil mi?
Karamel macchiato'mu yudumlarken.
Bu arada gerçekten offroad aracına binip offroad'a katıldıysanız e, içiniz dışınıza çıkıyor.
Abi çok pis oluyor.
Çok felaket sarsılıyor vücut.
Lan biz bir A T V'ye binince neler oluyordu hatırlamıyor musun?
He, vücut acayip sarsılıyor. Çok felaket.
Şimdi ne yapalım buradan?
Ee, arka yollardan girsek mi ki acaba?
Sağdan da olur, soldan da olur. Bence sağdan gidelim. Daha önce solu git kullanmıştık mıydık?
Hadi sağa gidelim gelin.
Sağa mı kullandık? Yok, sol, sağa gidelim, sağa.
Sağa gidelim hadi.
Hadi.
Ben yine bir Sezer'in tepesine çıkayım.
Hmm.
Sanki daha önceden burayı kullandım.
Salayım mı Sezer abinin arkasına abi?
Yok, diğer tarafı kullanmıştık diye hatırlıyorum ben.
Öyle mi diyorsun?
Bence.
Sence bence ise bence sence hazır. Soruyor.
Sence de bence.
Ben sen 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 ben sen.
Yalnız var ya,
Saat kim ben kaç?
Kar karanlıklar aydınlıklar.
Proto çok güzel ya.
Üf. İşte buralar zorluyor arkadaşlar. Diğer taraftan
Peki yok mu burada
Buralar çok iyi abi.
daha zor.
bir
Birazdan, birazdan iki kayanın arasında
Ya aman aman. <laughs>
<laughs>
şey söyleyeceğiz birazdan. İki keklik bir kayada ötüyor. Çünkü kayaların üstüne gidiyor.
Oo, Balıkesir türküsü.
Aynen.
Severim.
La bir dur Hamit, hemen geliyorsun ya.
Aynen.
Hemen bir dur ya.
Ve pardon pardon özür dilerim. İttireyim diye geldim abi, ben yardım etmek amaçlı.
Ah, kaldım işte burada. Ah.
Şey ettim yani.
Hadi sene kardeşim, seni mi
İttiriyorum.
Kardeş yürüsene.
bekleyeceğim burada?
La oğlum hayırdır?
İttiremedim abi.
<laughs>
Yürü la.
Korna yapmayın lan.
Hadi kardeşim.
Heh.
Oradan mı geçemedim be?
Bak bir de, bak bir de F bir yapmış.
Sezer abi orada ağaç var yalnız.
üç çarpı
Gene de sen bilirsin ama.
Kanka dur çaktırmasana.
on altı.
<laughs>
Ağaca çıkmaya çalışıyor.
Nasıl yaylanıyor lan?
Uf.
Nasıl yaylanıyor?
Ağacı bırak, ağacı bırak. Ormanda ağaç kesmek yasak kardeşim.
Oğlum aşağımı göremiyorum.
Hilmi abi bir el at be.
Samet kakalayayım mı? Kakalayayım mı seni?
Heh, tamam tamam.
<chuckles>
Çıktım abi çıktım, kurtardı. Kamera açıları var ya, beni öldürüyor bu oyunun ya.
Üf, üf. Evet.
Bu oyuna kamera modu yok mu ki ya?
Maalesef.
Mesela yukarıya bak, yukarıdan bakmak istiyorum, bakamıyorum.
Ne bileyim, her insanın baktığı gibi baksak filan.
Bakamıyorum. Evet.
Her oyundaki gibi.
Modu vardır ama belki ya.
Aha ben niye çıkamıyorum lan? Patinaja vurdu bu.
Çekeyim mi seni?
Ha
Geleyim mi?
Ya ne oldu?
çıktım çıktım çıktım. Şaka yaptım ya, çıktım ya.
He? Ya he he tamam.
Ya bırak bu işleri, evet şaka yapmış, duydun mu ya?
Kandırdım.
Duydunuz mu abiler?
Yalan kandırdım, yalan kandırdım.
İnandık inandık he.
Ee,
Ay
Geliyorsunuz mu lan?
e,
yavrum geliyoruz.
He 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 tamam. Ya he he
Üf.
Geliyoruz geliyoruz.
tamam.
Çamurun dibine vurduk be.
Oğlum araba yok oldu çamurdan artık.
<chuckles> Benim arka tampon sanırım suda kaldı.
<laughs> Ben de
Kanka
Galiba orada düştü.
jant kapağını düşürmüş olabilirim abi.
tamponun yok.
<chuckles>
Ay.
Görürseniz toplayıp gelin.
Benim sağlam lan araba. Sizde var mı hasar? Ben görmüyorum ama.
Yo bende de hiç
Arka
Yok bende yok.
hasar yok.
tampon hasarlı. Birbirimizin hasarını göremiyoruz da. Benim
Bende hasar yok.
Yüzde sıfır benim hasarım.
arka tamponun yarısı.
Bak mesela keşke onu görebilseydik ya.
yüz üç benim hasarım.
altmış altı benim.
yüz üç kim bilir neler yapmışım arabayı.
Bak benim hala sıfır. Samet'in de sıfır sanırım.
Evet evet sıfır abi. Yo altıymış
Kardeş şoför var.
Sıfır değildir lan.
yalan olmaz.
Allah belanı vermesin.
Yani şimdi şoför var şoför var abi şimdi yani, anladın mı? Altı da bir şey değil yani.
Altı da bir şey değil, üstü de bir şey değil.
E doğru.
Hayda.
E doğru doğru tabii.
<laughs>
Doğru söze ne dersin yani.
Aha geldik. İki keklik bir
Yani yani.
Bu arada G T A beş roleplay yazacaksınız yorumlara, biliyorum arkadaşlar.
kayada.
Gelecek. Az kaldı. Sabredin, roleplay gelecek.
Bomba gibi.
Geliyor.
Ötme de keklik.
Hazırlık yapıyoruz.
Gelmek üzere.
Geldik. Gelmek üzereyiz.
Geldik.
Geliyoruz.
Yavaş.
Beş dakika oradayız.
<chuckles>
Vay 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 vay.
Oğlum.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Orası çok zor.
Kartal'dan iyi gidiyor buralara.
Tabii çünkü kısa şasi, şasi ya.
Kanka ne oldu? He ne oldu? He ya.
Evet.
Kısa
Ya.
Uzun şasi de sorun oluyor.
ne?
Şasi.
Adam.
Ne sesi?
Şasi.
He.
Sas sas <chuckles>
Ne sasi?
Şasi.
Kime sasi?
Uf.
Bence bu suya hızlı girmeyin.
Arkadaşlar efsane değil mi?
Oğlum sudan falan.
Hızlı girmeyin o suya.
Peki Yok mu bu?
Uf.
E, önümüzü göremiyorum ama.
Yok.
Yok mu burada yırtılı? <laughs>
<laughs> Yok.
Peki yok mu yırtılla burada bir gitmemiz?
Yokmuş.
Uf.
Amuda falan kalktı araba valla.
Samet'in üstüne bineceğim şimdi.
Abi çok acayip ya. Gittiğimiz yollar.
SnowRunner'da saat kitleme varsa multide, yani gündüze saat kitleme varsa video çekmeyi düşünürüm, bir araştırırım, modlara falan bakarız.
Of.
Gerekirse bizim modlardan yaparız.
He gece oluyor değil mi orada bir de?
Tabi bunda da oluyor da bunu çözdük ya, biz sürekli gündüze kilitliyoruz.
Evet, evet.
Bakalım.
Doğru.
Ağacı bırak ağacı.
Doğru.
Ağacı nereye götürüyor?
Hilmi biz seninle mi burada Şahinleri kafa kafaya tutuşturup göğe kadar çıkarttık?
He, <chuckles> aynen. Aynen, aynen. Önce birimiz ağaca çıktı. Ö öbürümüz de onun üstüne çıktı arkasına.
Sonra onu kurtarayım derken.
<laughs>
Hayda.
Çok kötü bir pozisyon.
Uy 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 uy.
Hocam Çin Seddi falan yok mu ya? Bu az gelir.
Uf. Oğlum lastikler falan nasıl esniyor lan?
Oy. Evet ya, o olayına
Anam anam.
Lastik değil.
Oy.
bayılıyorum bu oyunun.
Oy.
Araba komple esniyor şu anda. Arabanın esnemeyen yeri kalmadı.
Anam. Daha hasarım oldu. Yavaş girin suya.
Yavaş mı?
Ne su mu? Dal.
Çok merak ettim.
O da ne?
Atla atla Samet.
Abi bura derin ha, dikkat et.
Atla atla.
Yapıştır yapıştır.
Ondan dolayı dedim. Motoru vurmayın.
Yani suda hasar alan da ne bileyim.
Motoru bağırtma. Motoru bağırtma. Lan motor.
Motoru bağırtma.
Motor niye bağırıyorsun motor?
Bağırma baba baba. Baba baba bağırma motor.
<chuckles>
Terbiyesiz motor.
<laughs>
İ- İnip öyle diyor ya.
Rahat geçtik lan bir sudan.
Ya hiçbir sıkıntı olmadı.
Sus
İşte
Yok sudan.
lan.
şoför var, şoför var.
Sus lan.
Oğlum yukarıdan bakmak için mouse ileri tekliyormuşuz ya lan.
<chuckles>
Harbi mi?
Ee.
Ananı sat.
Aa.
<laughs>
Aydınlandım şu anda.
Aa.
Ee, bitti.
Lan ben de diyorum yukarıdan nasıl bakıyordum ben? Vardı bakıyordum falan.
Yakıt bitiyor mu? Diyorum.
Bitti mi la?
Yakıt yakıt doldur.
E bu kadar oğlum, daha ne kadar?
Allah!
Arabalar hararet yapacak.
Daha ne istiyorsun?
Arabaları patlatmak mı istiyorsun sen?
Hayda.
Arabanın yarısı yok. Daha ne olsun?
Bu kadar mıydı?
Evet.
Komple mi bitsin araba?
Ha ben de tam alış daha yeni baş.
Peki yok mu bir yok tamam yok.
Yırtıl modumuz.
Peki Yırtıl'a burada bir gitmemiz yok mu?
Yırtılma.
Şurada bir offroad mu yapıyorduk? Nasıl yapıyorduk? Diferansiyelin kilidini açıyorduk herhalde. Bir şey mi yapıyorduk?
Hayır, tekere.
Ula bırak beni! Ula!
La Emre abi.
<laughs>
<laughs>
La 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 Emre.
Oğlum! <laughs> Allah Allah! Niye yatırıyorsunuz kardeş?
Drift yapıyorduk burada. Drift.
Beni kim yatırdı?
<laughs>
Beni Emre yatırdı, sen beni
Samet yatırdı.
Yok vallahi ben
yatırdın.
Ben yatırmadım ya kimseyi.
ben kimseye yatırmadım
Bak
Sen beni
vallahi.
Samet sen beni yatırdın.
süspansiyona bak şimdi. Süspansiyonu iyi izle.
Dur sizi düzelteyim abi.
Süspansiyona bak.
Kaldırın beni.
Ve kaldırayım inmeyi.
Motor durdu.
Çek, çek beni çek.
Motor. Bab bağırma motor.
Vuracaksın mı?
Vuracağım.
Bayağı etkili oldu, iyi oldu.
Samet sen adamsın.
Olmadı mı? Dur bakayım.
Eyvallah abim. Cansın.
Adamın var ya her harfisi.
Vinçle mi yaptın, vurdun mu Samet?
Vurdum abi, vurdum. Doğrudan.
Oğlum arabanın önüne bak aşağı doğru.
Olmuyor. Gel gel, he gel gel.
Ya dur ben halledeceğim.
Gel gel gel.
<laughs> Aha, el
<chuckles>
Benim vurmam lazım abi bak.
birliğiyle. El birliğiyle.
Al bak. Ya.
Ben dikine vurdum, ondan olmadı galiba.
Ben halledeceğim, bana bırakın.
Ya bırak bu işleri yani Emre abi yani.
Nasıl esniyor lan?
Hayır daha kalkmış oğlum abi. Bak bak.
Bakar mısın?
Bak.
Unga da bunka, unga da
Şey gibi değil mi ya bu G T A San
Unga da
bunka, unga da bunka.
Andreas'taki şeyler?
bunga, unga da bunga, unga da
He he he.
Eee
Yok G T A
Ee,
bunga.
dört, G T A dört.
Lowrider. Unga da bunga, unga
G T A dörtteki jipler gibi.
Lowrider.
da bunga, unga da
Dunga da
Unga da
bunga, unga da
bunga, bunga da bunga, dunga da bunga, bunga da bunga.
bunga, unga da bunga, Hakuna Matata.
<laughs>
Uka bak uka
Unga da
Maka,
uka uka uka
bunga, unga da bunga.
makatını hato.
uka.
<laughs>
Bokoto yemiş işko.
Kambiyataya.
<laughs>
<laughs>
Flamingo.
Ya manyak ya. Aha Emre'ye karşı.
Lan nereye gidiyorsun?
Ay Emre kapat kapat videoyu kapat.
Oğlum kaplumbağa gibi oldu, kaplumbağa.
Kapat videoyu, çabuk kapat.
Evet arkadaşlar, bir eğlencemizin daha sonuna geldik.
Çabuk çabuk.
Yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz babalar. Hilmi, Sezer, Samet, elinize sağlık.
<laughs> Görüşmek üzere.
Eyvallah baba. <chuckles> Sağ ol.
Eyvallah abi.
Bay bay.
Görüşmek üzere.
Outro'yu veriyorum arkadaşlar.
Eyvallah.
Görüşmek üzere.